Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte pembe kısır yapacağız. Öncelikle sizlere malzemeleri saymak istiyorum. Malzemelerimiz şöyle. 2 su bardağı ince kısırlık bulgur, 300 mililitre şalgam suyu, marul, maydanoz, dereotu, 1 adet havuç, mısır, 3 adet salata turşusu, 1 adet soğan, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 adet yeşil sivri biber, 1 yemek kaşığı nar ekşisi, 1 tutam pul biber, 1 tutam nane, 1 tutam sumak, 1 tutam karabiber, 1 tutam kimyon, 1 tutam yeni bahar ve de 1 tutam tuz. Hazırsanız pembe kısırı yapmaya başlayabiliriz. Pembe kısırı yapmaya bulgurumuzu haşlamakla başlayacağız. Fakat öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki görmüş olduğunuz bütün malzemeleri ben küçük küçük doğradım. Sadece havucu rendeledim. İnce bulguru rahatça haşlayabilmek için böyle bir cam kasenin içine koydum. Ayrıyeten şalgam suyunu kaynattım. Şalgam suyundan 1,5 su bardağı çıktı. 2 su bardağı ince bulgur kullandığım için 2 su bardağı da su kullanmam gerekiyordu. Fakat ben şalgam suyu kullanacağım ve şalgam suyu 1,5 bardak çıktığı için üzerini normal kaynamış su ile tamamlayacağım. Şimdi ince bulgurun üzerine öncelikle tuzu koyuyoruz. Daha sonra kaynatmış olduğumuz şalgam suyunu ilave ediyoruz. Şalgam suyunu ben acısız olarak tercih ettim. Siz dilerseniz acılı olarak da kullanabilirsiniz. 2 bardağı tamamlamak için üzerine kaynamış su koyacaktık. Şimdi onu da ilave ediyorum. Şöyle bir güzelce karıştırıyorum. Tüm ince bulgurların ıslanması için. Üzerini kapatıyorum ve 15 dakika kadar demlenmesi için bekliyorum. Bulgurumuzun demlenmesi için 15 dakika kadar bekledim. Şimdi şöyle bir açıyorum. Bir defa karıştırıyorum bulguru.
Şöyle bir havalanması için. Öncelikle içerisine zeytinyağını ekliyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. Sonra sırasıyla bütün malzemeleri ekliyorum. Marulu, maydanozu, dereotunu, havuçu, mısırı, turşuyu, soğanı ve de biberi. Hepsini karıştırıyorum. Baharatlar haricindeki bütün malzemeleri iyice karıştırdım. Şimdi içerisine nar ekşisini, pul biberi, naneyi, toz sumağı, karabiberi, kimyonu ve de yeni baharı da ekliyorum. Son defa iyice karıştırıyorum. Tüm lezzetlerin birbirleriyle buluşması için 5 dakika kadar dinlendiriyorum ve daha sonra sunuma geçiyorum. Sonunda görüşmek üzere. Arkadaşlar, pembe kısırdaki son durum budur. Kısır severler için gerçekten renkli bir lezzet. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.